Evet, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biz Venedik'e geldik. Üçüncü balayı rotamız da İtalya'ydı. Ee, biz dün geldik Venedik'e aslında. Çok zorlu bir yolculuktan geldik. Vlog çekecektim normalde. Milano'yu falan gezecektik. Çünkü biz Ankara'dan Milano'ya indik. Fakat öyle bir şey oldu ki Ven- e, Milano'yu gezemedik. Direkt Venedik'e geçmek zorunda kaldık trenle beraber. Ne oldu onu hemen anlatayım. Bilet e, şey bizim iki tane el bagajımız vardı. İkisini de Ankara'da verdik. Birisi geldi, birisi gelmedi maalesef. üç saat havalimanında durduk ve bavulumuzun hani e, bize ulaşması için işte bilgiler falan verdik. İşte oteli otel ad- adresini verdik. İşte İsveç'teki evimizin adresini vesaire verdik. Yani üç saat havalimanında vakit geçirdik. Ondan sonra işte trene hemen bindik. İşte Milano'nun tren garına gittik. Oradan trene bindik. Venedik'e normalde iki buçuk saatte gelecektik ama biz dört saatte geldik çünkü trende problem çıktı. Ee, tren yolunda işte tren durdu yani bayağı bir, bir buçuk saat falan durdu. İşte akşamüstü saat sekiz gibi geldik e, Venedik'e, yedi gibi geldik. İşte bir akşam yemeği yedik, bir sokakta gezdik bir saat falan. Sonra yattık uyuduk çünkü yirmi tam Kulu'dan e, Venedik'e gelmemiz yirmi saat sürdü. Yani iki uçak. E, çünkü Ankara'dan Sırbistan'a indik. Sırbistan'dan da Milano'ya gittik. Oradan da işte Milano'nun e, havalimanından e, Milano'nun tren garına e, trene bindik. Oradan da başka bir trenle buraya geldik. Sonra vapurla otele gittik. Yani bayağı beş taşıta binmişiz. Öyle şimdi Mila, e, Venedik'te geziyoruz şimdi. E, Salı günü geldik. Cumartesi günü İsveç'e dönüyoruz. Çekebildiğim kadarıyla vlog çekeceğim.
Evet, şimdi şu meşhur olan kiliseye geldik. Ee, ücretsiz bir şekilde girip gezebiliyorsunuz. Ee, şu arkamda da San Marco Meydanı var. Burayı kesinlikle görmüşsünüzdür. Eğer Venedik'e geldiyseniz veya Venedik'e gelecekseniz kesinlikle görüyorsunuz. Arkadan zaten vapurlar geçiyor işte havalimanından, işte ama şey tren garına falan gelip giderken. Ee, yürüyerek buraya gelebilirsiniz. Zaten bütün yollar e, kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kilise de bayağı meşhur zaten, çok büyük. E, burayı da böyle bir gezmiş olduk. Şimdi e, Burano diye bir e, ada var. Buradan yaklaşık yarım saat uzaklıkta. Böyle çok güzel renkli renkli evler var orada. Oraya geçen iki bin on sekizde geldiğimde gitmemiştim. Şimdi oraya gitmeyi düşünüyoruz. E, bayağı da uygunmuş biletler. üç dört euroya falan da var. Hangi duraktan bindiğinize bağlı. Ama biz burada gişede çalışan göremediğimiz için e, pek bilmediğimiz yerden de bilet almak istemedik. Emin olamadık hani doğru mu gidiyoruz yanlış mı diye. O yüzden o şekilde şimdi başka bir tren, aman vapur durağına gideceğiz. Orada gişede çalışanlar oluyor. Onlara nasıl gidebiliriz diye sorarız. Ben de size aktarırım bilet fiyatını falan. Bugün Venedik'te böyle mezuniyet gibi bir şey var. San Marco Meydanı'nda inanılmaz çok büyük bir kalabalık vardı. Böyle sahne vardı. Öğrencilere diploma falan veriyorlardı. Böyle şimdi de işte böyle bir şarkı var, onu söylüyorlar. Az önce video çektim. Baya güzel yani, mezuniyet gibi bir şey var bugün Venedik'te. Baya kalabalık. Burada böyle Rialto Köprüsü'nün aşağısında bir çikolata damlıyor, akıyor. Çok güzel.
Şu binayı görüyor musunuz? Kuleyi çok eğri. Şu an mesela düz çekiyorum. Böyle yan yatmış. Pisa Kulesi'ne benziyor. Vanilya çok fazla. Şimdi böyle meşhur bir e, pastacıya geldik. Makarna yapan. Şey böyle küçük. Böyle küçük kutularda veriyorlar. Sorry. forty-six? Yes. Evet, bu iki makarnayı aldık. Ben pesto aldım. Eşim de ne aldı?
Alfredo.
Alfredo aldı. İkisi on beş euro tuttu. Şimdi böyle yiyeceğiz. Şu güzel manzaraya karşı. Evet, makarna aldığımız yerde alkolsüz tiramisu buldum. Ee, üç buçuk euro. Şimdi tadına bakacağım. Bu arada böyle gözüküyor. Biliyorsunuz ki tiramisu genelde alkollü yapılıyor. Ama alkolsüzünü bulmuşken tadına bakmak istedim. Tadı da çok güzel, çok hafif.
Ay yo. Venedik'te çok fazla böyle meydan var. Mesela bir ara sokakta yürüyorsunuz, sonra hep bir meydana çıkıyorsunuz. O yüzden çok güzel yani. Bir de Venedik'te asla kaybolmazsınız. Yani yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, bir bakmışsınız kanala falan gelmişsiniz. Ana caddeye gelmişsiniz. Bir de burada çok fazla e, kişinin köpeği var. Çok fazla köpek var. Yani sadece e, Venedik'te değil, İtalyan birçok şehrinde e, evcil hayvan çok yoğun yani köpek olarak da. Bir de şu gövdesi uzun olanlar var ya, onlar da çok fazla. Bir de şu Rıfkı var ya, o da çok fazla tercih edilmiş burada. Bir de restoranlar çok erken kapatıyor Venedik'te. Ee, mesela hepsi çoğu geç açıyor. Saat on on bir gibi açıyorlar. Akşam sekiz dedim mi her yeri kapatmaya başlıyorlar yavaş yavaş. Bazı yerler daha geç açık tutuyor. Ama çoğunlukla mesela çok meşhur bir makarnacı var. sekizde kapatıyor adamlar. Aslında daha uzun süre tutsalar daha çok mesela satış yapacaklar. Öyle. Şimdi Venedik'te bugün son günümüz İtalya'da. Yarın İsveç'e dönüyoruz. Şimdi bir bulabilirsek makarnacı ya da pizzacı böyle bir son kez bir yiyelim dedik. Şurada görüyor musunuz? Illuminati işareti <laughs> var. Üçgen ve göz var ortada. Yani. Ama manzara güzel. Böyle yollar hep bu şekilde. Çok güzel. Venedik'te e, dilimle pizza alacaksanız mesela şu boyutta bir pizza, bu dilimde olan dört euroya satılıyor. Ama margarita'yı mesela tüm alırsanız da altı buçuk euro. Ee, yani şöyle çok aç değilseniz böyle bir tane parça alabilirsiniz.
Eve gidiyoruz. <laughs> Ay burayı özleyeceğim ya. Şöyle çekeyim de ana kalsın valla. Heh. Evet. Buradan otelimize giriyorduk. Şöyle merdivenlerde in çıkıyorduk her gün. Çekiyorum ki anı kalsın. Evet, şimdi e, biz çıkış yaparken on altı euro vergi ödüyoruz. Bu genelde birçok Avrupa ülkelerinde var. Otellerde vergi parası alıyorlar. E, o da buradaki de on altı euroymuş. Hani bilginiz olsun, çıkışta sizden böyle bir şey isteyebilirler. E, bu konuda haberiniz olsun yani. Hello, uh, to the airport. Niye okumadı?
Evet, şimdi havalimanına geldik. Yaklaşık kırk beş dakika, bir saate yakın sürüyor. Ee, bayağı güzel yani, hemen havalimanında iniyorsunuz. Ha- havalimanına geldiğinizde de eğer merkeze gitmek istiyorsanız yine buradan biniyorsunuz. Bayağı güzel, on beş euro tutarı. Bayağı uygun bence yani.